Haziran ayının ilk haftasıymış. Liseli öğrenciler Dünya Çevre Günü için çevre kulübü kurmaya karar vermişler. Bu Dünya Çevre Kulübü yaklaştığında da çevre kulübünden öğrenciler seçip sunum hazırlamışlar. Dünya Çevre Günü geldiğinde de sunumu sunmak için okul konferans salonunda toplanmışlar. Tüm ama tüm öğrenciler gelmiş. Ali ve Kerem'in aklı da hala yarım bıraktıkları basket maçındaymış. Öğrenciler sunuma başlamış. Sunumun ilk konusu ise okul lavabolarındaki havlu israfıymış. Okul lavabolarındaki havlu israflarını çocuklar neden boşa harcarsınız, neden çok az harcadığınızı biliyor musunuz diye sormuş o sahnedeki bir öğrenci. Bunu herkes düşünmüş ama kimse cevap verememiş. Oradan Kerem demiş ki, burası çok sıcak, ben çok bunaldım, bana bir rulo bile yetmez demiş. Ondan sonra tüm öğrenciler Kerem'e katılmış. Çünkü konferans salonu o kadar sıcakmış ki tüm herkes bunalmış. Bunu geçtikten sonra sunumun ikinci konusu ise atık yağlar ve deterjanlarmış. Atık yağlar ve deterjanları lavaboya dökersek ne olacağını biliyor musunuz diye sormuş oradan bir öğrenci. Bunun için hiç kimse cevap verememiş. Çünkü bunun cevabını hiç kimse bilemiyormuş. O sahnedeki bir öğrenci demiş ki, bu atık yağları ve deterjanları lavabolara dökerseniz demiş, bütün ama bütün dünyadaki yağların, deterjanların ne kadar israf olduğunu biliyor musunuz diye sormuş. Yine kimse cevap verememiş. Sunumun üçüncü konusu olan da geri dönüşümmüş. Perdeye yansıtılan geri dönüşüm konusu ise öğrencilerin dikkatini çekmiş. Herkes birbirlerine bakıyormuş. Zeynep ve arkadaşı ise evde ayırmaları gereken çöpleri konuşuyorlarmış. Ön koltukta duran öğretmenlerinden uyarı almışlar. Ondan sonra Ali ve Kerem ise kıkır kıkır gülmüşler. Ama öğretmenlerinden uyarı cezası almamak için kendilerini zor tutuyorlarmış. Sunumun son konusu olarak da ağaç dikmekmiş. Ağaç dikme konusu gelince okul müdürü sahneye çıkmış ve demiş ki, değerli arkadaşlar, Sevgili öğrenciler, bugün burada yapmış olduğumuz sunumu biz de bir katkıda bulunmak istiyoruz demiş. Ve yarın için ayarladığımız arazide hep birlikte ağaç dikeceğiz demiş. Bunu duyan öğrenciler hep bir ağızdan alkışlamışlar. Ama Ali ve Kerem ise birbirlerine bakıp aynı şeyi düşünüyorlarmış. Gözlerinden ikisi de birbirlerini anlıyorlarmış. Neden? Çünkü ikisi de yarın okula gelmeyeceklermiş. Ders bitince herkes evlerine dönmüş. Akşamleyin ise Kerem uyuyamamış. Oraya dönmüş, buraya dönmüş, sağa sola gitmiş ama uyuyamamış. En sonunda annesinin aldığı rüya kapanını bakmış. Baka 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 uykuya dalmış. Rüya kapanı onu çok derin bir uykuya götürmüş. Rüyasında da Ali de varmış yanında. Ali ile birlikte deniz kıyısının oradalarmış. Deniz kıyısına bir an önce atlamak için sabırsızlanıyorlarmış. Ama iyi ki yanlarında mayoları varmış. İkisi de cüp diye denize atlamışlar. Ama bizi ne görsünler? Hayal ettikleri gibi olmamış. Çünkü denizde atık yağlar, deterjanlar, çöpler, ölü balıklar varmış. Onlarla birlikte ölü balıklar yüzüyorlarmış. İkisi de birbirine demiş ki, eyvah buradan derhal çıkmalıyız. Çıkamazsak bu denizin içinde batacağız demişler. İkisi de derhal kıyıdan çıkmış, denizden çıkmışlar. Kıyıya gelince de Ali demiş ki, kıyıya gelince Ali demiş ki, deniz değil sanki çöplük yuvası. O kadar sinirlenmişler ki Ali'nin böyle demesiyle Kerem rüyasından uyanmış. Sabah olmuş ama Kerem bunu bilmiyormuş. Kerem bir elini yüzünü yıkamak için banyoya doğru yola koyulmuş. Banyoya giderken banyonun ışığı gözünü alıyormuş. Banyonun ışığı o kadar ama o kadar şeymiş ki Kerem uyuduğu için uyku sersemindeymiş. Banyoda da babası varmış. Babası tıraş oluyormuş. Babası demiş ki Kerem'e, günaydın oğlum, bugün nasılsın diye sormuş. Kerem demiş ki, günaydın baba, iyiyim, teşekkür ederim demiş. Ondan sonra Kerem babasına bakar bakmaz orada açık olan musluğu görmüş ve o musluğu hemen kapatmış. Musluğu kapatınca babası bir sormuş. Oğlum iyi misin? Bir terslik mi var diye. Kerem, yok baba teşekkür ederim, iyiyim demiş. Ondan sonra Kerem musluğu kapattıktan sonra mutfağa gitmiş. Su içecekmiş. Çok susamış.
Mutfağa giderken gitmiş ve Zeynep'in odası kapısının arası aralıkmış. Zeynep'in kapısı da mis gibi parfüm kokusu geliyormuş. Parfüm kokusunu Zeynep her yere sıkıyormuş. Zeynep sıktığı parfümleri kendine sıkıyor zannetmiş ama her ama her yere sıkıyormuş. Bu Kerem'i rahatsız etmiş. Kerem demiş ki dur sıkma diye bağırmış. Zeynep ne oluyor Kerem demiş. Kerem demiş ki o parfümleri çok sıkma, azar azar kullan. Böyle yaparak dünyadaki tüm canlılara zarar veriyorsun demiş. Ondan sonra bunu duyunca Zeynep hiçbir şey anlamamış. Zeynep'le babası Kerem'in arkasından baka kalmışlar. Kerem mutfağa doğru gidiyormuş. Mutfakta da annesinin kalktığını görmüş. Annesi günaydın oğlum, bugün çok erkencisin demiş. Kerem ise günaydın anne, sanırım çok erken kalktım demiş. Ondan sonra Kerem'in annesi dünden arta kalan bulaşıkları yıkıyormuş. Ama bulaşıkları yıkarken bir tava varmış. O tavanın içinde de yağlar, tüm yağlar lavaboya dökülüyormuş. Bu yağlar lavaboya dökülürken Kerem'in aklına rüyası gelmiş. Ve hemen dur anne sakın onu dökme diye bağırmış. Annesi ne oluyor oğlum, iyi misin diye sormuş. Kerem ise yok anne bir şey ama ben tekrar söylüyorum, o lavaboya yağları dökme demiş. Kerem sesini kısarak yine aynı şeyi tekrar etmiş tabii. Sonra annesi, babası ve Zeynep ne olduğunu anlamamış. Kerem'e sormuş babası. Oğlum iyi misin? Bugün çok garip davranıyorsun diye sormuş. Kerem yok iyiyim ama böyle yaparak dünyamıza zarar veriyorsunuz demiş. Her şeyi boşa harcamayın, tasarruf yapalım demiş. Ondan sonra Kerem böyle deyince Zeynep'in aklına bir şey gelmiş. Ve Zeynep neler olduğunu sanırım yavaş yavaş anlıyormuş. Kerem ağzından kaçırmış. Rüya kapanı demiş. Zeynep bunu anladıktan sonra herkes kahvaltını yapmış. Okula gitmişler. Okula geldiklerinde büyük koskocaman bir tane otobüs varmış. Ali Kerem'e sormuş. Hani biz gelmeyecektik demiş. Kerem Ali'ye demiş ki olsun gelelim, bu bizim için çok önemli demiş. Ondan sonra otobüse binmişler. Ama Zeynep ve arkadaşı en ön koltuğa oturmak için sıra satıyorlarmış. Okulun müdürü ise gidecekleri arazi için yer tarifi alıyormuş telefondan. Sonra otobüs Demiş ki müdür bey tamam ben anladım, siz sakin olun demiş. Ve müdür bir oh çekmiş. Müdür eline mikrofonu almış ve değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler demiş. Bugün yapmış olduğumuz ağaç dikme projesi için hep birlikte gideceğimiz araziye yol almış bulunmaktayız. O araziye bu okulda kaç öğrenci varsa o kadar ağaç dikilecek demiş. Herkes bunu duyar duymaz müdürün tüm cümlesiyle herkes müdüre alkışlıyormuş. Sonra araziye geldiklerinde ise tüm fidanları alıp yola koyulmuşlar. O fidanları dikiyorlarmış. O fidanları dikerken çevre kulübündeki öğrencilerden yardım almışlar. Çevre kulübündeki öğrenciler bu fidanları buraya ya da şöyle dikecek, böyle sulanacak diye onlara tarif ediyorlarmış. Ondan sonra bir jandarmayla bir adam çıkıvermiş. Demişler ki müdür bey burası bu beyefendinin arazisi diye. Müdür demiş ki eyvahlar olsun, biz onca öğrenci kadar fidanı boşa mı diktik demişler. Jandarma el cevap vermiş ve evet demiş. Bu beyefendi de bu arazinin sahibi demiş. Müdür yine bir eyvahlar olsun demiş. Ali ve Kerem ise bu duruma çok gülmüşler. Kerem Ali'ye demiş ki kaç maç yapsak yapalım bu kadar eğlenemezdik demiş. İkisi de birbirlerine gülmüşler.